Belediye başkanımızla yaptığımız görüşmeler sonuç vermişti. Hakikaten bir aylık bir süre içerisinde Bulancak Belediyesi böyle bir hizmeti hayata geçirmişti. Biz sendikamız adına ve Bulancak'taki tüm emekliler adına Sayın Belediye Başkanımıza, burada çalışma yürüten belediye personellerine, tüm ekipmana teşekkürü bir borç biliyoruz.
on dokuz bin emeklinin Bulancak Belediyesi bizler hizmetindeyiz. Biz emeklileri yaşlı bir köşede oturan, geçmişte şunları yaptım, bunları yaptım, anılarını anlatanlar olarak tanımıyoruz, bilmiyoruz. Biz emeklilerimizi bu şehrin, bu sokakların hafızası olarak biliyoruz. Ne emeklileri? Öğretmen emeklileri, psikolojik emeklileri, S K emeklileri, köy emeklileri, hepsinin Bulancak'ın, Giresun'un hepimizde anısı olan, emeği olan insanlar. Onun için tekrar buradan hepsini saygıyla selamlıyorum ve Bulancak Belediyesi olarak, Bulancak Belediye Başkanı olarak da hepsinin hizmetindeyim, hepsinin emrindeyim.
Birleşik Emekliler Sendikası Bulancak Şubesi olarak bir buçuk yıldır başkanımızla görüşmeler yaptık. Bir ihtiyaç olduğunu söyledik. Bulancak'ta emekli ve yaş sayısı on dokuz bin yirmi bin bandında. Bulancak gibi yerde bu kadar emekli olması böyle bir hizmeti de gerektiriyordu. Sosyal belediyecilik anlayışı çerçevesinde zaten belediyemizin de, belediye başkanımızın da böyle bir projesi vardı. Ama hayata geçmesini herhalde biraz çabuklaştırdık. Çok mutluyuz.
Belediye reisimiz de bize dedi ki üç Şubat'ta size burayı açacağım. Hani çok da inandırıcı gelmediydi ama belediye reisimiz dediği günde, dediği saatte burayı açtığı için ona sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
E, Sayın Başkanımız Necmi Sıbıç Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir güzel bir yeri Bulancak halkına kazandırdığı için.